Selam arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni bir Warface videosuyla karşınızdayım. ACR bu silahı açacağım bakalım. Bu silahın kasasını açacağız. Warface kasa açalım videosu. Haydi bakalım neler gelecek. Şu 3500 var. Hepsini harcayacağım bakalım. Altın ACR çıkarabilecek miyiz? Haydi bakalım. 5 tane aldım. Açıyorum. Hadi bakalım. Ha, bir an altın sandım. Ne oluyor? Mekanik mekanik bir şeyler dedi. Bir saat geldi. Bir gün geldi. He. Şundan geliyor. Neyse bir daha deneyelim. Belki çıkarırız. Kalıcı verse bir saat 3 gün, bir saat 3 gün. Bu ne bilmiyorum. Neyse. Kaç kaldı? 1000 kaldı. Bir daha deneyelim bakalım. Evet. Para bitti. <laughs> Açalım direkt. 3 gün, 1 saat, 1 saat. Püh. Çıkmadı arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Yapacağı bir şey yok.